Şey çıkarıp taksana bana.
Şu an.
Ne- Nerede? Instagram'da mı yok?
YouTube'da.
Ha, YouTube'da yok.
Tam şu an gelmiş olması lazım.
Aa, tamam, devam ediyoruz o zaman. Aa, bugün günün başlangıçta Çin enflasyon datalar var mı?
Evet, beklentinin oldukça altında geldi.
Hı hı.
Böylece Çin'in toparlanması biraz inişli çıkışlı tabii ki. Buradaki talebin güçsüzlüğüne işaret etti diyebiliriz.
Hı hı, anladım.
Hı hı.
Aa, saat on dokuzda emtia tarafına yönelik raporlar açıklanacak.
Evet, burada bu A B D Enerji Bilgi Yönetim İdaresi'nin kısa vadeli görünüm raporu var.
Hı hı.
Aylık açıklanan bir rapor. Bu raporda e, fosil yakıtlar başta olmak üzere e, enerji ürünlere yönelik projeksiyonlar açıklanıyor.
Hı
E, burada talep, üretim, tüketim, stok, e, fiyatlamalara, fiyatlamalara yönelik projeksiyonlar var. E, oldukça önemli. E, devlet biriminin projeksiyonlarını biraz, biraz piyasa takip ediyor.
hı.
Bir de bunun yanında tarımsal, Dünya Tarımsal Görünüm Kurulu'nun bir raporu var. E, bu birincisindekine benzer şekilde bu sefer de tahıl, e, tahıl ürünleri için, tarımsal ürünler için var.
Hı hı.
Orada da e, beklenti, gerçekleşen oranlar, ne kadar tüketim olacak, ne kadar üretim olacak hepsi hakkında böyle bir veri var. Dolayısıyla emtiaya yönelik biraz bugün e, ekonomik takvim.
Hı hı. Anladım. Anladım.
Aa,
Bir de ayrıca şey var tabii ki, e, önümüzdeki bu haftanın içerisinde yatırımcılar aslen e, Fed'in e, ne yapacağını tahmin edebilmek için çarşamba günkü F O M C toplantı kayıtlarını, toplantı tutanaklarını, bir de enflasyon verilerini takip ediyor olacak.
hı hı, anladım. Bu M T için e, yarın bakabiliriz değil mi bu etkisini?
Tabii, tabii.
Yani
Yarın biraz değerlendiririz.
aynen. Okey.
Hı hı.
Tamam. O zaman A B D'de vadeli piyasaya bakalım. S and P, evet.
Tamam, e, vadeli grafiklere bakalım. Ekranımızda mı şu anda?
S and P aynen beş yüz.
S and P, S and P, S and P vadelerine bakalım.
Gelmedi mi?
Bir saniye. S and P vadelerinin üzerinden şöyle konuşalım. Şu anda mouse çalışmıyor ama e,
Evet. Bugün bilgisayarı değiştirdik ya, daha güçlü oldu ama.
öyle mi? Bakalım.
Heh, geldi. Yok. Geldi.
Evet, tamam.
Tamam.
Şimdi şöyle biraz daha geniş olarak bakalım. Dünkü hareket şu. E, biz S and P'den bahsederken, S and P vadelerinden bahsederken on günlük hareketli ortalamanın, ki şu anda on günlük hareketli ortalama dört bin yüz yirmi seviyesinde, bir destek olabileceğini, düşüşlerde daha önce destek olan çalışan dört bin doksan beş seviyesinin destek olacağını, bunun aşağısında günlük kapanışlar olmadığı sürece çok da sat sinyalinin gelmeyeceğini söylemiştik.
Hı hı.
Dünkü hareket, dün konuşurken neredeyse on günlük ortalamaya yakındık, hatta biraz aşağısında bile olabiliriz. Burası kırılmadığı için, dört bin doksan beş kırılmadığı için piyasada çok da böyle bir sat sinyali yok henüz.
Hı hı.
on günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz.
Bayağı güçlü gözüküyor.
Bugün güçlü gözüküyor, evet.
Hı hı.
Burada sat sinyali yok. Alış yapan yatırımcılar dipten alıyorlar ve yukarıdan karlarını almaya çalışıyorlar. Asıl alımlar dört bin yüz elli beş yüz elli altı gibi günlük kapanışların üzerinde ya da dört bin yüz yetmişlerin üzerindeki sert ataklarda gelir tabii ki.
Hı hı.
Burada sat sinyali yok. Biz her zaman söylediğimiz gibi on günlük hareketli ortalamanın üzerinde yükseliyorken satış yaptığınızda desteklerde karınızı almanız lazım. Aksi takdirde dünkü gibi terste yakalanabiliyorsunuz. Nasdaq'ta da benzer bir durum olması gerekli. Nasdaq'ta da on günlük hareketli ortalamadan seken bir yapı var. Burada e, sat sinyali henüz yok.
Hı hı.
Eğer yatırımcılar satmak istiyorlarsa özellikle e, şurada dört bin seksen seviyesi vardı. Artık orası da aşılmıştı. Ya e, dört bin yüz ya da dört bin seksen aşağısındaki kalıcı düşüşleri biraz takip etmeliler. Aksi takdirde piyasa kuvvetli. on günlük hareketli ortalama Nasdaq'ta dört bin yüz yirmi ikilerden geçiyor. E, üzerine kalındığı sürece ve dört bin yüz ellilerin üzerine atabildiğimiz sürece yükseliş devam eder şeklinde böyle basit bir yorum getirilebilir.
Hı hı. Tamam. Aa, sonra A B D hisseye mi geçeceğiz? Broadcom var.
A B D, evet, A B D hisse tarafına geçelim. Bugün bir tane hisseden bahsedeceğim size. on günlük hareketli ortalamamızı kapatalım. Biraz daha geniş bazda bakalım.
Tamam, grafiğimiz böyle. Şimdi Broadcom A B D merkezli bir teknoloji şirketi.
Hı hı.
E, iki yüz altmış milyar dolar piyasa büyüklüğüne sahip. E, dev satın almalarla adından e, bahsettiriyor. E, antivirüs yazılımları üreten Symantec veya e, sanal makine yazılımlarıyla bilinen VMware.
Hı hı.
VMware'i altmış bir milyar dolara satın almaya çalışıyor bu yıl. E, satın alarak büyüyor. Yani hegemonyasını sürdürüyor. E, gelirlerinin yaklaşık dörtte üçünü yarı iletken ürünlerden, e, geri kalanını da e, altyapı yazılımlarından elde ediyor.
Hı.
E, ve şöyle bir iddiası var e, şirketin, e, internette, internet trafiğinin yüzde doksan dokuzu bizim çiplerimizin üzerinden geçiyor. Bir kez en az bizim çiplerimizin üzerinden geçiyor diye bir iddiası var. E, o derece geniş bir alanda hizmet veriyor. Yani e, network, siber güvenlik, internet bağlantısı, veri saklama, e, erişim yönetimi, ana bilgisayarlar, yani bu konuda akla gelebilecek her yerde aslında Broadcom var.
Hı hı.
E, yaklaşık otuz milyar dolarlık bir cirosu mevcut. E, finansallarını da e, tabii çok detaya girmeyeceğim ama ben inceledim, gayet iyi.
Hı hı.
Yani şirket e, oldukça iyi e, para bir gelir elde ediyor. E, bu elde ettiği geliri de düzenli, verimli şekilde temettüyle dağıtıyor. Tabii e, olumlu bahsettik. Şirkete yönelik mesela kaygılar var mıdır? Yani e, riskler ya da büyümesini ileride engelleyebilecek e, hususlar var mıdır? Örneğin şu olabilir. Şirket satın alarak büyüyor ya, büyük satın almalarla.
Hı hı.
Regülatörler bu satın almalara yönelik endişelerini dile getirebilir, hatta engelleyebilir, veto edebilir. Çünkü şirket böyle büyümeye çalışıyor.
Hı hı.
Rakiplerini veya e, iyi gördüğü şirketleri satın alıyor. Dolayısıyla ileride e, önde engel gördüğü bir şirketi satın alamıyorsa belki biraz e, önü biraz kesilebilir ya da büyümesi biraz daha projeksiyonlardan daha az kalabilir. Ya da e, teknoloji devrelerinin e, çip üreticilerine e, bağlılığı azaltmak adına e, kendi tasarımlarını ortaya koyuyor olması var. Örnek vermek gerekirse e, Apple mesela iki bin yirmi beşten sonra e, Broadcom'un çipleri yerine kendi dizayn ettiği çiplerle.
Ha, evet evet onu okudum geçen gün aynen.
Evet, evet. E, iki bin yirmi beş yılından sonra böyle. iki bin yirmi beş yılından sonra Broadcom'un gelirlerini azaltır mı? Azaltır ama şirket o kadar geniş bir alanda hizmet veriyor ki e, bunun azaltması belki yüzde beşi bile geçmeyecektir.
Hı hı.
O zamana kadar şirket zaten daha geniş alanlara zaten nüfuz edecektir. Dolayısıyla gayet kuvvetli duruyor. E, bu tarz, e, bu kaygılar, demin bahsettiğim kaygılar şirketin büyümesini kayda değer ölçüde azaltmaz gibi geliyor. E, grafiğine baktığımızda kısa vadeli bir yükseliş trendi var.
Hı hı.
Dipleri birleştiren çizgiden e, tepki gelmiş. Yani burada aslında böyle bir üçlü tepe var gibi söylenebilir ama aşağı kırmadığı sürece, e, kapanışlar altı yüz onların aşağısında olmadığı sürece sıkıntı yok. Burada aslen e, şuna bakabiliriz. E, piyasa daha önceki zamanlarda günlük grafikte elli iki günlük üstsel hareketli ortalamayı takip etmiş. E, güzel bir e, geri gelirse destek, geri gelirse direnç olmuş. E, elli iki günlük üstsel hareketli ortalama altı yüz sekiz seviyesinden geçiyor.
Günlük kapanışlar, e, bu arada yükselen kanalın destek çizgisi de altı yüz yirmiden geçiyor.
Hı hı.
Günlük kapanışlar altı yüz yirmi ya da altı yüz sekizi aşağı kırmadığı sürece burada ben bir sıkıntı görmüyorum. Eğer kırarsa e, bir sonraki daha önceki desteği olan belki beş yüz yetmişlerde bile soluğu alabilir ama buradaki geri çekilmeler alım fırsatı olacaktır. Yani bu bayağı yatırımcıların uzun vadeli baktığı bir şirket. Genelde Amerika'da özellikle e, emeklilik e, yatırımları için e, yatırımcılar bazı hisseler arasında dönüyorlar. Örneğin mesela Intel'i satıyor, Broadcom alıyor.
Hı hı.
Broadcom'u satıyor, Microsoft alıyor. Genelde sürekli teknoloji hisselerinde kalıyorlar ama sürekli değiştiriyorlar. Bu arada değiştirilen hisselerden.
Hı. Anladım. Anladım.
Yani e, diyelim ki tek, diğer teknoloji devleri e, yukarı giderken bu diyelim ki geriledi ve soluğu beş yüzlerde aldı. Büyük ihtimalle kârda olan e, hisseler satılacak. Belki de yatırımcılar buna dönecektir. Dolayısıyla uzun vadede e, güçlü durabilecek ve devamlı temettü ödeyen bir şirket. E, mesela son de temettü ödemesini dört nokta altmış dolara olarak yapmış. Yani elinize tuttuysanız çeyreklikte hep benzer oranlarda temettü veriyor.
Hı hı.
Dikkat ettiyseniz temettü verimliliği de gayet yüksek, dolar olarak bir getirisi var.
Evet.
E, Broadcom'dan bu şekilde bahsedebiliriz.
Tamam. O zaman Euro, Euro dolara geçelim mi?
Euro dolardan bahsedelim biraz.
Hı hı.
Grafiği biraz daha büyütelim. Daha önceki yorumlarımızda Euro doların on günlük hareketli ortalaması üzerinde yükselmesinden bahsetmiştik.
Hı hı.
Ama şunu da eklemiştik. on günlük hareketli ortalama kırılsa bile bir sıfır sekiz otuzlar aşağı geçilmediği sürece, şu bölge aşağı geçilmediği sürece bir sat sinyali olmayacağından bahsetmiştik. Onluk hareketli ortalama dün aşağı kırıldı. Bugünse yani dün aşağı kırıldıktan sonra bir otuz, bir sıfır sekiz otuzlardan da yukarı sert bir tepki oldu. Dolayısıyla burada e, eski momentumunu biraz kaybediyor gibi. E, üzerinden on günlük ortalamayı artık buradan kaldırabiliriz. Burada neredeyiz? bir sıfır sekiz otuz ile bir sıfır dokuz yirmi beşler arasındaki bölgedeyiz.
Hı hı.
Bu bölgede çok da net bir yön yok ama destek direnç çok belli. Burada ne yapılabilir? Piyasanın bir sıfır dokuz yirmi beşleri aşan bir atak yapması durumunda bir sıfır dokuz yetmiş beşte bir on seviyesine doğru, yine bu çizgiye doğru belki alım yönlü pozisyonlar düşünülebilir. Bugün tam oradan dönmüş, bir sıfır dokuz yirmi beşlerden dönmüş. Ya da ne yapılabilir? Piyasa aşağı gelirken yavaş yavaş yine bir sıfır sekiz otuzlara gelebileceği küçük pozisyonlar açılabilir.
Hı hı.
Ya da bir sıfır sekiz otuz beş aşağısında, otuz otuz beş aşağısındaki günlük kapanışlarda bir sıfır yedi yetmiş beş ya da bir sıfır yedi on beş yirmi seviyelerine doğru biraz daha kalıcı pozisyonlar düşünülebilir.
Euro dolarda tabii ki böyle tepeler oluşuyor, okey. Ama henüz aşağı net bir kırılım yok.
Hı hı.
Ama belki bir sıfır sekiz otuzların aşağısında günlük kapanışlar başlar da fiyatlamalar buralarda devam ederse bu sefer daha farklı konuşuruz tabii ki.
Anladım. Tamam. Aa, o zaman altına geçelim.
Altın üzerinden devam edelim. Altında e, önce şunu söyleyeyim. E, C M E Fed Watch verilerine göre Mayıs ayında faiz artışı olasılığını piyasa yüzde altmış sekiz olarak görüyor.
Hı hı.
Burada son günlerde oranda bir yükseliş olmuştu ve bu da altın fiyatlarına biraz olumsuz yansıdı. Ama e, burada dikkatimizi çeken şey nedir? Düşüşlerde bir önceki günde dip noktası daha önceki kırılan e, destek çizgisinden tepki alıyor. Günlük kapanışta on günlük hareketli ortalamadan destek alıyor. Dolayısıyla burada bir sat sinyali henüz var mı? Yok.
Hı hı.
E, bu e, daha önceki gelen çizgi şu anda iki bin on beşlerden on altılardan falan geçiyor. Daha önce diplerden gelen şu çizgi. Bu aradaki bölgedeyiz. Dolayısıyla bin dokuz yüz doksanlarla iki bin onlar on beşler arasındaki bu bölgedeyiz. Piyasada sat sinyali olmadığı için genelde yukarı yönlü, dipleri, diplerden yukarı yönlü pozisyonlar denenebilir.
Hı hı.
Burada daha önceki gelen dipleri, bu üçgenini birleştiren çizgi seviyesi şu anda bin dokuz yüz yetmiş beşlerden geçiyor. Diyelim ki her şey tersine döndü ve satış geliyor piyasaya. Bugün için bin dokuz yüz yetmiş beş örnek vermek gerekirse destek olacaktır. Anca bunun aşağısındaki, bin dokuz yüz yetmiş beşin aşağısındaki bir günlük kapanışta artık şey diyebiliriz. E, al sinyali yok diyebiliriz.
Hı hı.
Bu sefer de şimdi sat sinyali yok diyoruz ya, bin dokuz yüz yetmiş beşin aşağısında belki de o zaman belki al sinyali yok diyeceğiz. Ve belki de satışa yönelik düşüneceğiz ama şimdilik değil.
Evet.
Burada en kolay e, senaryo ne olurdu? Piyasanın günlük kapanışlarının iki bin yirmiyi, spot fiyatlarının iki bin yirmiyi aşması olurdu. Ya da anlık ataklarla iki bin otuzları aşması olurdu. O zaman yukarı yönlü e, evet, pozisyon açıp o açtığımız pozisyonlar kâr ettikçe daha fazla pozisyon açıp böyle momentum trade şeklinde yukarı yapılabilirdi.
Devam edecek. Hı hı.
Altının grafiği en azından bu şekilde. Geçmişteki üçgen hala, e, üçgenin etkisi hala sürüyor.
Evet. Evet.
Hı hı.
Tamam. O zaman gümüşe bakalım.
Bir de gümüşe bakalım.
Bu çok daha bilinen bir.
Tabii gümüşteki, gümüşteki kuvvet devam ediyor. on günlük hareketli ortalamadan bile çok uzaktayız.
Hı hı.
on günlük hareketli ortalama e, şu anda nerede? yirmi dört, otuz üç, otuz dört, otuz beş seviyesinde. Burada baktığım zaman günlük grafikte böyle bir bayrak flama gibi bir yapı var. E, dört saatlik grafikte belki daha düzgün durur. E, Daha önceki zirve olan yirmi dört altmış beşlerin halen üzerindeyiz. Gün içerisinde bir sert satış gelirse yirmi dört otuzlar, on günlük hareketli ortalama geçtiği yirmi dört otuzlar belki destek olur.
Hı hı.
Burada özellikle yirmi dört seviyesi, yani burası yirmi dört on bir ama yirmi dört seviyesi aşağı kırılmadığı sürece kalıcı satış pozisyonlarına aslında girilmemeli. Satışlar yapılsa bile diyelim ki gün içerisinde piyasa aşağı geliyor. beş dakikalık, on beş dakikalık, otuz dakikalık grafiklere baktınız. Gerçi biz burada hep günlük grafik üzerinden yorum yapıyoruz ama biraz daha kalıcı olsun diye.
Hı hı.
Diyelim ki yatırımcılar beş dakikalık, on beş dakikalık grafiklere bakıp sattılar. E, günlük grafikteki destek ve dirençler akıllarına gelmeli. Buradan e, bu desteklere yaklaşıldığı zaman kar almalılar diye düşünüyorum.
Hı hı. Anladım. Tamam. O zaman son olarak petrola bakalım.
Petrol grafiğinde daha önce bahsettiğimiz durum devam ediyor. Bizim buraya çizdiğimiz seksen bir altmış beşi çizdiğimiz çizgiye geçilemedi. Piyasa ama e, genelde hep yetmiş dokuz, yetmiş dokuzlu rakamlarla seksen bir buçuklu rakamlar arasında gidip geldi. Hala böyle. Bugünkü rapor etkiler mi? E, bunun etkilerini göreceğiz. E, bu arası boşluklu bir bölge. yetmiş beş ile yetmiş dokuz arası boşluklu bir bölge. Burada aşağı bir hareket olursa bu bölgeyi de sert bir şekilde aşağı yukarı e, hareket ettirebileceğini düşünüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla yatırımcılar burada pozisyon açarken çok dikkatli olmalılar. E, satış pozisyonlarına küçük şekilde başlamalılar. E, yükseliş, yükselişe yönelik yatırım buraya geldikten sonra ben e, long yönlü pozisyonlar e, yetmiş dokuz diyelim ki şu anda fiyat yetmiş dokuz altmışlarda ve direnç seksen bir altmış beşte.
Hı hı.
Okey, arada iki dolarlık bir fark var. Okey, tamam. Ama bu aradaki bölge long için, kalıcı bir long pozisyon için uygun değil. Gün içi bir long pozisyon için belki uygun olabilir. Diyelim ki yukarı yönlü bir atak geldi.
Hı hı.
seksen bir altmışlara doğru, seksen bir ellilere doğru alış yaptınız ama orada kapattınız. Sonra günlük kapanış beklediniz. Günlük kapanış daha önceden seksen bir altmışı çok uzun bir süredir geçemiyor. Çok uzun bir süredir. Neredeyse Kasım, Kasım iki bin yirmi ikiden beri geçemiyor.
Evet.
Bir geçsin, ondan sonra üzerine konuşuruz. Petrolle ilgili dört beş gündür hemen hemen hep aynı şeyi söylüyoruz.
Hı hı.
Yani değişen bir şey yok.
Aynen. Ha, bugünkü haberden sonra değişebilir diyorsunuz.
O raporda e, şu anki beklentiyi terse çıkaran bir şey varsa belki. Hı hı.
Tamam. Anladım. Tamam. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkürler Doğan Bey.
Eyvallah.
Ee, hepinize iyi günler dilerim. Ha, oldu mu? Tamam. Tamam. Görüşürüz.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan